Herkese tatlı pazarlar. Sene sonunu yüksek, motive, dengeli ve aktif kapatalım diye bu hafta İpek Yaşar ile vakit geçireceğiz. Saçtığı enerjiyle beni ve şüphesiz birazdan da seni harekete geçirecek. Konularımız derinleşiyor, bağımız kuvvetleniyor gibi hissediyorum. Sen de farkında mısın? İçinin güzelliği dışına yansımış birçok kişiye dokunuyoruz beraber. Büyüyoruz, gelişiyoruz, öğreniyoruz ve değişiyoruz. Bu haftayı değişmekten korkmamaya, bir sonraki adımı atmak için bekleyenlere ilham olmaya adayalım diyorum. Cesaretimizi de İpek'ten alalım. Videonun sonunda da size ufak bir hediyem olacak.
Yeah, you, you always make me feel like home. Yeah, you, you never leave my thoughts alone. Yeah, you, you're the reason I'm going.
Merhaba Maya, hoş geldin. Nasılsın?
Çok iyiyim. Beni ağırladığın için teşekkür ederim. Bana biraz kendinden bahseder misin?
İpek Yaşar. Avukatım, milli sporcuyum. Bir Survivor geçmişim oldu. Aktif olarak spor yapıyor muyum? E, profesyonel branşıma devam etmiyorum. Ama haftanın üç dört günü olmak suretiyle CrossFit, fitness, daha kardiyovasküler tarzda antrenmanlar yapıyorum. Ve bir yandan da freelance olarak avukatlığa devam ediyorum.
Hayatının nasıl bir evresindesin?
Hayatımın çok durağan bir evresindeyim. Çok fazla iş yoğunluğumun olmadığı bir dönemindeyim aslında ki şu an kimle konuşursam çok yoğunum, çok fazla işim var cümlelerinin dışında çok sakin, durağan, <laughs> çok fazla iş sorumluluğumun olmadığı bir dönemdeyim. Ee, bir dönem ve süreç olduğunu düşünüyorum açıkçası bunu. Belki biraz sakinlemem ve yavaşlamam gerekiyordu. Şu an o yavaş dönemde sporla beraber devam eden bir dönemdeyim.
Bana en güzel hissettiğin zamandan bahseder misin?
En güzel hissettiğim zaman, sevildiğim zaman, sevgiyi hissettiğim zaman bence çok güzel bir kadın oluyorum.
Bu kadar farklı alanda var olmanın artıları ve eksileri nelerdir sana göre?
İnsanlar sizden bir şeyde çok iyi olmanızı bekliyor. Mükemmel bir avukat olmalısın. O mükemmel bir sporcu olmalısın ya da Survivor'da nasıl finale kalamadın gibi bir şey bekliyorlar. Bu üç dalında da mükemmel olamadım. Şampiyon olamadım belki ya da e, Türkiye'nin en iyi ceza avukatı olamadım ya da yani gerçi su topunda iyi bir oyuncuydum <laughs> ama yine de belki top en iyi M V P seviyesinde olamadım. E, bunu hep şöyle diyorlar.
Bir şeyde çok iyi olman lazım. Bir şeye kanalize olman lazım. Tek bir şeye yönelmen lazım. Neden? Yani aslında Mayacığım bunu bana değil de genel <laughs> herkese sorsak, insanlığa sorsak neden diye. Yani evet, hukuk okumuş olmak, sporcu olmuş olmam ya da birden çok meziyete sahip olmuş olmam neden rahatsız edici bir durum oluyor ki yani? Hani bir şeyde başarılı olmak zorunda değilim. Hepsinde evet yüzde elli bir başarım var. Hepsinde devam edebiliyor olmalıyım. Ama dediğim gibi insanlardaki algı çok fazla şeye kanalize olduysa çok da başarılı değildir herhalde.
Kendini en çok ne zaman sen gibi hissediyorsun?
Samimi, yani samimi bir ortamın içinde bulunmak bana daha çok tabii ki kendimi ve etrafımdaki insanların o enerjisini hissetmek daha mutlu, huzurlu ve rahat hissettiriyor. Ee, düşünmeden, cümlelerimi tartmadan konuşmayı seviyorum. Yani doğallık, sadelik bence o olmuş oluyor. Yani direkt içimdeki dışarı yansıtmış oluyorum.
İnsanların seninle ilgili neyi bilmelerini isterdin?
İnsanların hmm, yani açıkçası içim dışım bir bir insanım. Eğer o an mutsuzsam veya ortamda beni rahatsız eden bir şey varsa zaten konuşmadan benim suratımdan anlayabilirsin. Ama o an gerçekten keyifliysem, mutluysam, her şey okey, güzel ilerliyorsa bu da suratıma yansıyor. O yüzden e, benimle insanlar diyaloğa girmeden suratımdan <laughs> her şeyi anlayabilirler diye düşünüyorum ve bunu bilmeleri yeterli bence.
İnsanların seninle ilgili bir algısını kırmak istesen, bu ne olurdu?
Çok negatif bir insansın algısını kırmak isterdim. Yani nötr surat ifademden sürekli negatif bir enerji yaydığımı dile getiren bir kesim var. Aslında negatif enerji yaymıyorum yani. Sürekli gülemem yani. Sürekli böyle toz pembe bir hayat yok. Belki o an herkes çok mutlu olabilir ama benim içimde sana aktaramadığım, yansıtamadığım başka kıvılcımlar kopuyordur ve o anlık polyanacılık olmaması insanların aa negatifsin, niye bu negatif enerji demesine sebep oluyor ve bu beni çok rahatsız eden bir şey açıkçası.
Günlük hayatında takıntılı olduğun bir şey var mı?
Yani şu an vereceğim cevap sizin sorunuzu karşılar ya da tatmin eder mi bilmiyorum ama şöyle bir algım ve düşüncem var. Ee, saat konusunda çok obsesif ve takıntılı bir insanım. Hiçbir yere geç kalmamaya özen gösteririm ve tüm saatlerim zaten on dakika ileridir. Hepsi. Uz-, yani yıllardır böyle bir şey. Ve en yakın arkadaşımın bile bir görüşmeye on dakika, on beş dakika, beş dakika geç gelmiş olmasını saygısızlık ve değer bilmezlik olarak yorumluyorum.
Ve böyle bir yargım hala var ve bu yargımı kıramadım. Hani çok fazla e, yani bunu rahatsız ediyorum insanları bu konuda. Yani benimle buluşacaksan çok gergin geliyorsun zaten buluşmaya. İpek'in yanına geç kalmamam lazım gibi. Ve arkadaşlarım diyor ki ya İpek trafik olabilir. O an düşmüş olabilirim. Tansiyonum çıkmış olabilir. Yani oradaki on on beş dakikanın gerginliğini bana yaşattığın için daha da gergin gelip daha da strese geç kalıyorum. Okey, o zaman yarım saat önce çık bunları öngörüp. Yani evet belki çok alakasız ama e, bir takık olduğum bazı kurallarım var, katı kurallarım var. Ve bu katı kurallarım en yakınım, yani o goy goy muhabbeti yaptığım insanın bile saygı göstermeyip yapmıyor olması hep bir bana, benim gözümde şey oluyor yani. Abi ne bekliyorsun ki? Ve belki kırmam gerekiyor bu özelliğimi ama üzgünüm.
Kim gibi olmak isterdin?
Olmak istediğim insandayım, bedendeyim şu an zaten. Belki daha iyi versiyonum olabilirim. Daha farkında ve daha potansiyelini kullanan bir insan olarak ilerleyebilirim. Daha yolun başındayız.
Hayatta en çok hangi konuda başarılı olmak isterdin?
Hangi konuda çok başarılı? Spor konusunda çok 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 başarılı olmak isterdim. Yani e, olimpiyat seviyesinde bir yüzücü olmak ya da o seviyede bir stopçu olmak isterdim. Artık çok geç ama yani geçmişten tamamen bunun için yetiştirilmek isterdim.
Bugünden sonra ne yapmak seni çok mutlu eder?
Yani bence başarı yeteneğini çok doğru bir şekilde kullanmak. Belki sporsal açıdan bakıyorum buna. Bana daha yakın geldiği ve daha çok hissedip yüksek, yani yüksek enerjisi daha iyi geldiği için çok iyi başarılı sporcular yetiştirmek isterdim ya da onların kademe kademe adım adım ilerleyişlerini izlemek isterdim. Çünkü gerçekten mükemmel, mükemmel bir süreç.
İpek, güzellik tanımın nedir?
Güzellik tanımım nevi şahsına münhasır olmaktır. Saf olmaktır, temiz olmaktır. Karakterli olmaktır bence güzellik. Çünkü bir noktada insan içini dışına yansıtıyor. Yani dünyanın en iyi markasını da giysen, bir ton makyaj da yapsan, o anlık bir söylemin, anlık bir bakışın hepsini silip atabilecek boyutta olduğunu düşünüyorum.
Modunu yükseltmek için ne yaparsın?
Spora giderim. Kulaklık takar, antrenman yaparım ve e, bunu söylemekten bazen çok utanıyorum ama çok eski Ebru Gündeş ve Serdar Ortaç şarkıları <laughs> açıp ki o anki enerjimi yükseltmeye çalışırım gerçekten.
Çok teşekkür ederim Maya. Çok tatlısın.
Ben teşekkür ederim İpek. Sene sonuna çok yakınız. Bizim için dileğim İpek gibi, Manolya gibi, Johnson gibi oldukları kadını korkusuzca paylaşan, etrafındakileri yücelten, kırılganlıklarıyla barışmak için çabalayan arkadaşlıklar kurmaya devam etmek. Hatalarımızdan öğrenip daha çok kişiye dokunmak, kendimizi açmak, anın keyfini çıkartmak, utanmadan o sevdiğimiz şarkıyı söylemek, anlattıkça varmak istediğimiz nokta bir o kadar daha yaklaşıyor. Farkındasın değil mi? Pazar gününe kaldığın yerden devam etmeden ufak bir sürprizim var senin için. Davines ile birlikte Maya Güzellik Asistanım uygulamasına üye olan, bizi Instagram'dan takip eden ve bu videonun altına yorum bırakan yüz kişiye saç bakım seti hediye ediyoruz. En yakın zamanda görüşmek üzere.